Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in çok güzel yeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kendi özel hesabımda Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel fotoğraflarını, el yapımı fotoğrafları sizlerle paylaşım ediyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir'i çok seviyorum ve birlikte olmalarını istiyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir'in projeleri de şimdi televizyonlarda izleniyor. Seyirci kitlesi var ve herkes Can Yaman'ı çok beğeniyor. Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikteliğini beğeniyorlar. Onların yeniden bir araya gelmesini herkes istiyor arkadaşlar ve sizler için de en yeni kareleri sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni kareleri ve Can Yaman ve Demet Özdemir'den yeni kareler, yepyeni el yapımı kareler görmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olmanız yeterli ve yorum kısmında Can Yaman ve Demet Özdemir sevenler, Can Yaman ve Demet Özdemir fan yazsınlar. Yorumlarınızı bekliyorum ve yepyeni